Merhaba arkadaşlar, Yaptım Ettim kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Arkadaşlar dün size şalgam suyu ile Nescafe denemiştim. Bugün de e, Nescafe ile toz olarak içeceğim. Ve e, bir Nescafe markası yaptı arkadaşlar. Nescafe'yi e, soğuk Nescafe yaptı. Ben de diyeceğim acaba aynısı olacak mı? Bugün yan, yani yanlarına bir tane getirdim. E, Şazili sütlü Türk kahvesi arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi başlamak istiyorum. Kafe krem fındıklı. Hmm. Gideri var arkadaşlar. Fındık tadı geliyor. Sonradan biraz acılaşıyor. Ee, Nescafe normal üçü bir arada arkadaşlar. Bunu da denemek istiyorum. Hmm. Gideri var arkadaşlar. Yani içilmeyecek diye, yani yenilmeyecek diye bir şey yok. Yani yiyebilirsiniz. Güzel de var. Şimdi Şazili sütlü Türk kahvesini deneyeceğim arkadaşlar. Toz olarak deneyeceğim. Bunun açıl, açı, e, açılışı biraz daha zor. Ağzımı açmak istiyorum. Ha, açıldı arkadaşlar. Normal Türk kahvesi kokuyor arkadaşlar ama bir açık rengi var. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bu çok güzel. Şekerliymiş bu. Çok güzel tadı. Ben bunu yerim, evet, okey. Evet. Tadı çok güzelmiş. Evet arkadaşlar sonuna geldik. Kafe krem latte karamel arkadaşlar. Ee, bunu da hemen geçmek istiyorum. En çok umutlu oldum. Dün şalgamda da en iyisi bu olmuş arkadaşlar. Deniyorum. Arkadaşlar şu Nescafe hariç üçü de mükemmel arkadaşlar. Ama en iyisi karamel, sonra da Şazili Türk kahvesi arkadaşlar. Şimdi su ile denemeye gelirse şöyle hepsini boşaltmayayım arkadaşlar. Şu kadarcık. Hatta biraz daha katabilirim. Deniyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bir denemem, denemem lazım. Tatsız olmuş arkadaşlar.
İçmeseniz de olur arkadaşlar bunu. Yani gideri var ama içmeseniz de olur. Normal Nescafe üçü bir araya geliyor. En umutlu olduğum arkadaşlar. En umutlu olduğum. Neredeyse paketin tamamını kattım içine. Yani ben içtim bir kez o soğuk Nescafe'yi. Yani ta-, alakasız, tadı alakasız arkadaşlar. Yani şu anda normal Nescafe'ye geçtim, üçü bir arada. Bunun, e, fındıksız olduğu için tadı normal, yani şekerli bir su gibi. Yani biraz yine bir Nescafe tadı geliyor arkadaşlar. Bunları kaldırmak istiyorum. Bakalım benim sevdiğim Şazi Türk kahvesi nasıl olacak? Dökülmesin. Karıştırıyorum. Rengi açık bir renk aldı arkadaşlar. Yani denemek istiyorum. Bunun tozu güzelmiş de tadı güzel değil ya. Eh, içilmez arkadaşlar. Hayır. Hayatta içilmez. Normal Türk kahvesi arkadaşlar bu yani. Türk kahvesinin soğumuş hali. Şimdi latte, latte karamele geçiyorum. Benim en çok beğendiğim. Arkadaşlar Kaan çalıştığı için benim videolarıma gelemiyor, yetişemiyor. Ben de video yapmadan duramıyorum arkadaşlar. En çok umutlu oldum.
Hmm. En güzeli yine Nescafe üçü bir arada normal sade arkadaşlar. Yani kokusu latte, yani kendi kokusu ama tadı yani alakasız bir tat arkadaşlar. Az bir şeker tadı geliyor. Acı yani su, yani bitirmek istiyorum onu. En beğendiğim. Hmm. Durdukça tadı daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani bakalım bunun nasıl, nasıl oldu. Bunun tadı iyi yani. Dibinde biraz kaldı. Belki tatsızlığından oluyor arkadaşlar. Bayağı koyu oldu. Yani resmen bir koyu kıvam aldı arkadaşlar. Yani şey biraz şey katı oldu. Az bir su. Evet. Siz göremezsiniz ama. Hmm. Tadı güzel oldu arkadaşlar. Yani şu bardağı bir tane bir paket, yani bir paket şundan yetmiyor arkadaşlar. Yani doğrucu söyleyeyim. Biraz güzelleşti. Ama en nefret ettiğim bu oldu. Normal kokusu Türk kahvesi arkadaşlar. Sütlü Türk kahvesi. Arkadaşlar bizim videolarımız e, Kaan olmadığı için yani tek ben çekiyorum. E, Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kaan'la bir e, nasıl diyeyim şaka rekabeti var arkadaşlar. O bana bir kez yaptı ama çok fena bir yani şakaydı ama yani ben şanslıyım arkadaşlar. Ketçapı severim. Yani çok fena şakaydı ama yani çok şanslıyım. Kaan'a biliyorsunuz ki kayısı, kayısı tuzlu şaka yapmıştım arkadaşlar. Sonra su, e, bir, onu kaybettim o videoyu. Kaan'a tuzlu şaka yaptım yine bir şey suyun içine tuz kattım arkadaşlar. Yine içti. Arkadaşlar bir de bir şaka yapmıştım, unuttum arkadaşlar. Şimdi en çok sevdiğim video arkadaşlar, e, yap nasıl diyeyim, saklambaç videosu arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, Ali Oyunda kanalını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin, sizden gelecek deneyleri de yapmak için sabırsızla, sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. İyi günler.